Bunu oynasam mat oluyoruz. <laughs> Ben de mat uyumaya yer arıyorum galiba. Öyle bir hamle seçtim ki. Ha, buna da buradan değişince yine at F dört geliyor. Gerçi bunu oynarsam ne oluyor? Atını buraya atıyor. O zaman buradan değişmek isteyelim. At F dört oynamasını istemiyorum çünkü. Bir de F yediye bakıyorum yani. Bir ihtimal F yedisinde bir sıkıntı çıkartırsa belki. Bunu aldım. Piyon aldım. Bu arada veziri düştü. Aa, at F üçe vezir düşüyor. Fark etmedim. At F üçe vezir düşüyor. Vezir E üç almak zorunda. O nasıl bir vezir düşme ya? Vezir gidemiyor, gidemiyor. Gidemiyor, gidemiyor, gidemiyor. Hayatımdaki en garip vezir düşürmelerden biri. Süresi o yüzden bitiyor şu an. Aldık yine. Bir ünvanlıyı daha yendik. Vezir düştü. Kaçamıyor hiçbir yere. Hayatınızda hiç böyle vezir düşürdünüz mü peki? Böyle oynasam. Aa diyecektim. Burada, bu konumda da vezir düşüyor yani. Bir şey fark ettirmedi.